Merhaba arkadaşlar, yine ben geldim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yeni gelen abonelerim, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah cümleten iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur, gidiyordur. Arkadaşlar, e, abone olduysanız demek ki kanalı beğendiniz. O bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ki yeni gelen fallardan haberdar olun. Diğer iki hatırlatmamsa Instagram hesabımdan fals nokta aman'dan bana ulaşıp özel fallarınızı baktırabilirsiniz ve e, WhatsApp telefon numaram sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı kırk dört elli dört. Zaten telefon numaram, WhatsApp telefon numaram e, profilimde var. Sayfama girince kocaman yazıyla göreceksiniz. Arkadaşlar ben e, belki zamanınızı alıyorum, hakkınızı helal edin ama e, gerek yorumlarda gerekse WhatsApp'tan yazıp da abla sesini duy- duymak bile bize iyi geliyor diyen kişi, arkadaşlar, kardeşlerim var, büyüklerim var. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizlere iyi gel- geliyorsam ne mutlu bana, sizlere uğur getiriyorsam ne mutlu bana. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hepinizden Cenab-ı Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kolektif bir fal bakıyorum ben. Kişiye özel değil. Hani diyorlar, şunu soruyorlar, kolektif fal nedir? Arkadaşlar kişiye özel değildir. Siz orada niyet edersiniz. Ben de sizin niyetinizle falınızı açarım. Bana ister abone olun, ister olmayın, ister bana destek olmak için beğeni yapın, ister yapmayın. O sizin o temiz kalbinizle bağlantılı. Ee, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Siz niyet yapıyorsunuz. Ben de sizin niyetinizle, izleyici niyetiyle falınızı açıyorum. Hadi bakalım. Niyetinizi yapın. Niyet ettim. Beni izleyen izleyicimin niyetine olsun. Of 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 of, çok sevindim. Dileğiniz tutmuş arkadaşlar. Şak diye açıldı. Falın içini görmek istiyorsan çok karışık, kararsız bir hayat içindesin. Ee, yani enine boyunu düşünüp bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Hayatını yönlendirmeye çalışıyorsun ama sen hayatını yönlendirirken farkında olmadan senin hayatını yönlendiren insanlar var. İki kişi var. Biri kadın, biri erkek. Biri eşin de olabilir. Biri kayınvaliden de olabilir veya farklı kişi de olabilir. Onu sen kendine göre yorumlarsın zaten. Ee, ama sizin genel olarak böyle kayınvaliden falan filan ziyade, böyle kocadan ziyade e, arkadaş çevrenizi çok güvendiğiniz iki insan var. Onların sizi yönlendirmesi var. Arkadaşlar, senin hayatını sen yaşıyorsun. Danış, konuş ama kendi fikrini uygula. Çünkü sana akıl veren insanların aklıyla hareket edersen onlar senin hayatını yaşamıyor. Senin hislerini bilmiyor. Konuştuğun kadar seni tanıyor. Seni yanlış yönlendiriyorlar ki yönlendirmişler. Şu an birilerini dinlediğin için, birilerinin dediğini yaptığın için pişmansın. Bunun pişmanlığını yaşıyorsun. Ee, Böyle çok karışık bir hayatınız var. Nasıl karışık bir hayatınız var? Geçmişinizde yaşadığınız şeyleri yüzeysel olarak şu an yaşıyorsunuz. Hani geçmişinizde çok derin yaşadığınız ne varsa şu an çok yüzeysel bir şekilde yaşıyorsunuz. Geçmişi size anımsatıyor. E, bu da sizi korkutuyor. Bazen mutlu ediyor. Çünkü geçmişinizde tabii her insan gibi mutlu olduğunuz kadar mutsuz olduğunuz dönem de var. Ama siz böyle mutlu olduğunuz döneme odaklı değilsiniz. Mutsuz olduğunuz döneme odaklı olduğunuz için bu sizi korkutuyor, sizi rahatsız ediyor. Ama sizin hayatınızda uzun boylu, başörtülü, çok şişman değil arkadaşlar. Çok şişman deyince herkesin şişman anlayışı farklı, zayıf anlayışı farklı. Balık eti diyelim ortaya, Türk toplumunda kullanılacak şekilde balık etli bir bayanın sizin hayatınıza zararı var. Size verdiği fikirler, size verdiği akıllar çok yanlış akıllar. Siz bu akılları kullandığınız için hataya çok düşmüşsünüz ve hataya düştüğünüz için de e, bunun bilincindesiniz ama o kişiyi hayatınızdan çıkartamıyorsunuz. Bu kadını hayatınızdan çıkartamıyorsunuz. Ya sanki böyle dört yüz dört gibi yapışmış hayatınıza, sizinle beraber devam ediyor. Ama fark, o da farkında değil, size verdiği akıllarla e, kötülük değil de iyilik yaptığını sanıyor. Böyle bir fikri var. Zikri var. Sizin bir de şöyle geçmişte elinizden kaçırdığınız çok büyük iki tane fırsatınız var. İki defa böyle ay resmen evinizin üzerine doğmuş. Ee, sizin üzerinize, hanenizin üzerine doğmuş. Ama siz yine birilerinin akıllarıyla o gelen kısmetleri kaçırmışsınız. Bu biri maddi, biri manevi olarak iki kısmeti kaçırmışsınız. Ah keşke şöyle yapsaydımınız var. Ama maddi olarak o ah keşkem kısmındaki olay tekrar gündeme geliyor. Bu sefer keşke dememek için kimseyi dinlemeyin. Kendi bildiğinizi yapın diye uyarıyorum arkadaşlar. Kendi bildiğinizi. Yani benim bildiğim ne? Kafamda şöyle böyle ve orada o noktada şunu söylüyorum. Kalbinize doğan hissinizle o işi yapın. Çünkü herkes sizi yanıltır. Ama kalbinize doğan şey sizi yanıltmaz. İnsanın bilinçaltı kendini yanıltır ama kalp bir tanedir, bir şeye odaklıdır. O yüzden kalbinize doğan o hissi yapın. İster dediğim gibi kimsenin aklına uymadan yapın. İsterseniz kalbinizin den geçeni yapın. Çünkü kalbinizden geçeni yapınca doğruyu buluyorsunuz. Ya bir, bu arada dikkat ederseniz sağlığınıza sevineceğim. Çünkü böyle düşüp de ayak burkulma gibi bir olay yaşayacaksınız. Ayağınızda bir burkulma yaşayabilirsiniz. Çünkü elinizde bir baston var. O sağlık açısından da dikkat edin ki sıkıntı yaşayamasınız. Ama bu dönem böyle çevrenizdeki herkes dedikodu merkezi gibi. Ben de biraz telefona uzanıp da sanki sesim kısıldı. Ben de size dedikodu yapacağım. Etrafınızdaki insanlar dedikodu merkezine dönmüş. Ee, size farklı, çevrenize farklı konuşan ama sizi de biriyle e, aklınızdaki kişiyle ayırmaya çalışan e, Birileri var. Bir, hep o birileri var zaten sizin hayatınızda. Sizin hayatınızdaki üçüncü şahısları şöyle bir hayatınızdan çıkaracak olsanız yolunuz o kadar düz, o kadar temiz ki sizin bile aklınız kesmez. Çünkü benim burada bakarken aklım kesmiyor. Çok temiz bir falınız var ama şöyle çevre etkisi sizde çok fazla. Gidiş geliş çok fazla. Muradınız olacakken, niyetiniz tutmuşken bakın iki tane nasibiniz burada da ertelenmiş. O kadar hızlı ilerleyecekken maddi manevi o nasiplerinizi böyle resmen elinizin tersiyle birilerini dinlerken veya aklınızdaki kişiyi dinlediği için bu fırsatlar elinizden kaçmış. Birilerini dinlemeyi bırakın artık, kendi yolunuza bakın diyor Dilek. <laughs> Bakın her türlü sıkıntıyı atlatabiliyorsunuz. Maddi sıkıntıyı atlatabiliyorsunuz. Ya siz hastalığı bile atlatırsınız ama şu kalp kırıklığını atlatamıyorsunuz. Kalbiniz çok kırılmış. Çok incinmiş. Yani çok güvendiğiniz insanların size e, en ufak bir darbesi sizi yıkıyor. Çünkü o kadar çok insan canlısı, arkadaş canlısı bir insansınız. E, yani millet, bizde bir laf vardır. Adam dedi e, tuz, e, kadın dedi tuz, adam dedi bız diye. Yani millet e, tuz deyince siz oraya hemen e, şey yapıyorsunuz. Bir hemen tuz, tuzun T'si çıkarken siz o tuzu hemen götürüyorsunuz. Yapmayın ya. Ya siz de bir kanatsız melek değilsiniz. Yani herkese yetişemezsiniz. Siz size yetişin yeter. Siz sizi mutlu edin yeter. Yani herkesi mutlu edeyim derken kendi hayatınızdan ödün vermişsiniz. E, çoğu zaman da pişman olmuşsunuz. Yani ödün verdiğiniz için keşke yapmasaydım demişsiniz. E, bunu diyorsunuz, hala da yardım etmeye devam ediyorsunuz. Kızıyorum ama yapmayın. Çünkü gerçekten değmiyor. İsmin içinde M harfi, S harfi, Kastamonu'nun K'sı. Bu kişiler Leman'ın L'si. Bu kişiler genelde sizin hayatınızın maydanozu. Her şeyinize karışan kişilerin harfleri. Dedik Malatya, Kemal'ın K'si, Leman'ın L'si, Samsun'un S'si. Bu kişiler sizin hayatınıza harflerin olan kişiler arkadaşlar. <laughs> Hayatınızdaki maydanozlar. Hayatınıza burnunu sokan insanlar. Bu insanları hayatınızdan şöyle bir çıkarın ve huzuru, rahatı bulun. Çünkü az insan, çok huzur. Zaten siz de insanları tanıdıkça, Hazreti Ömer'in dediği gibi insanları tanıyan yalnızlaşır. Siz de zaten yalnızlaşmışsınız. Böyle eleye eleye çevrenizde üç beş kişi kalmış. Yani onları da elememek için artık böyle ya sabır ya sabır bir haliniz var. E, aslında çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Elemek en doğrusudur. E, falınız Sizin iç dünyanızdaki sıkıntılarla kaynaklı ve size sıkıntı yaşatan insanlardan kaynaklı kötü olması, sizin iç dünyanız o kadar temiz, o kadar duru ki size kötülük yap- yapan insanlara bile kötülük düşünmüyorsunuz. Hep bir iyilikten yanasınız. Şurada da bir R harfi çıkmış arkadaşlar. Ramazan'ın R'sinin hem büyüğü hem küçüğü çıkmış. Bir de şöyle uzun saçlı bir kadın çıkmış. <laughs> Bana güleceksiniz ama saçına yapıştı yapışacaksınız. Çünkü neredeyse saçına şöyle göstermek istiyorum aslında. Uzun saçlı, saçlı kadının saçına yapıştı yapışacaksınız. Neredeyse böyle yolmak istiyorsunuz. Yani yardıma ihtiyacınız varsa <laughs> ben de gelebilirim. Çünkü gerçekten hayatınıza zehir eden bir kadın vardır. Tabii ki biz şaka olsun diye ben söyledim. İlahi adalet denilen bir şey var ve o da ilahi adaleti yaşamaya doğru gidiyor arkadaşlar. Onun hakkında size hayatı zehir edecek, eden, etmeye çalışan e, insanın gidişatı öyle değil, e, güzel değil. Çünkü ilahi adalet işliyor ve ilahi adalet şöyle birkaç ay içinde tecelli olacak. Size yapılanlar, size yapanlar Allah'tan belasını bulacak. Evet arkadaşlar, ben Dilek'ten bugünlük de bu kadardı. Dediğim gibi özel fallarınız için Instagram hesabım faz nokta aman, WhatsApp telefon numaram yazılı olarak ulaşırsanız sevinirim, sevinirim. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım da sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı kırk dört elli dörtten ben Dilek'e ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar dilerim her şey umduğunuz gibi, dilediğiniz gibi olur. Çünkü ben gördüğüm ve hissettiğim kadarıyla çok fazla dua ediyorsunuz. Ve daha önceki birkaç paylaşımda yaptım. Bu paylaşımın altında kim görürse birbirine dua etsin arkadaşlar. Çünkü kişinin kendi yaptığı duadansa karşısındakinden aldığı dua makbuldür. O yüzden ben beni izleyen, beni gören herkese şunu söylüyorum. Çok içten isteyip de gerçekten hakkında hayırlısıysa Rabbim size o istediğiniz şeyi hayırlısıyla nasip etsin ve yaşayın. Ama hayırsızsa da en ufak şey bahane olsun olmasın. Mutluluk içinse de en ufak şey bahane olsun olsun. Mutsuz olacaksanız da en ufak şey bahane olsun olmasın diye temenni ediyor Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.